Yüce Ekselansları, biz suçsuz günahsızız. Ne yaptıysa bu küçük kara balık yaptı. O bizim aklımıza girdi, demişler. Bunu duyan küçük kara balık açmış ağzını. Gidi korkaklar sizi. Böyle yalvararak bu hilebaz kuşa kendinizi affettireceğinizi mi sanıyorsunuz? Diye çıkışmış onlara. Sen ne dediğini bilmez birisin. Gör bak Pelikan Hazretleri bizi salıverecek, seni de bir güzel yutacak, diye karşılık vermiş balıklar. O esnada pelikanın sesi duyulmuş. Tabii ki de hepinizi serbest bırakacağım ancak bir şartla, demiş. Küçük karabalıklar, emredin efendim, şartınız neyse dinliyoruz, diyerek atılmışlar. Çok bilmiş boş boğaz balığı öldürürseniz hepinizi serbest bırakırım, demiş pelikan. Bunu duyan küçük karabalık geriye çekilmiş ve küçük balıklara dönerek, hayır, böyle bir şart kabul etmemelisiniz. Sakın böyle bir hata etmeyin. Bu hilebaz kuş bizi birbirimize düşürmek istiyor. Beni dinleyin. Bakın bir planım var, demiş. Fakat küçük balıklar serbest kalacaklarına o kadar inanmışlar ki küçük karabalığın dediklerine aldırış etmemişler. Bir anda hepsi birden başına üşüşmüşler. Küçük karabalık kendini kenara çekmiş ve tekrar onlara, bana bakın sersemler, isteseniz de istemeseniz de burada tutsaksınız. Kaçacak bir yeriniz de yok. Bana da gücünüz yetmez, demiş. Ama küçük balıklar, seni boğacağız, tek çaremiz bu, demişler. Küçük karabalık, aklınızı mı kaçırdınız siz? Beni boğsanız bile buradan çıkamayacaksınız. Sakın bu hilebazın dediklerine kanmayın, diyerek yanıtlamış onları. Hayır, sen bunları kendini elimizden kurtarmak için söylüyorsun. Bizim hayatımız senin umrunda bile değil, diye diretmiş balıklar. Madem öyle, dinleyin de size buradan nasıl kurtulacağınızı anlatayım, demiş küçük karabalık. Bakın, ben aşağıdaki ölü balıkların arasına karışarak ölü numarası yapacağım. Bakalım pelikan sizi bırakacak mı, bırakmayacak mı? Hep birlikte göreceğiz. Ha eğer bunu da kabul etmezseniz şu hançerle hepinizi öldürür ya da torbayı deler kendimi kurtarırım. Sizi de burada... Balıklardan biri ağlayarak bağırmış. Yeter, yeter, daha fazla bu saçmalıkları duymak istemiyorum. Küçük karabalık onun ağladığını görünce diğerlerine dönmüş. Bir bu süt kuzusu eksikti. Bunu ne diye peşinize takıp getirdiniz şimdi? Demiş ve ardından hançerini çekerek önlerinde durmuş. Küçük karabalığın kararlılığını görünce çaresiz onun planını kabul etmişler. Küçük karabalık ölmüş gibi yaparak torbanın altına düşmüş. Ötekiler de yüzüp yukarıya çıkmışlar. Pelikana seslenmişler. Ekselansları, dediğiniz gibi yaptık ve bilgiçlik taslayan geveze balığı boğduk, demişler. Pelikan, iyi ettiniz. Şimdi sizi ödüllendireceğim ve hepinizi canlı canlı yutacağım. Midemin içinde özgürce dolaşabileceksiniz, demiş. Küçük balıklar ne olduğunu anlayamadan bir anda pelikan kuşunun o uzun gırtlağından bulmuşlar kendilerini.
Buradan da midesine düşmüşler ve sonları gelmiş. Küçük karabalık olan biteni gördüğünde hemen hançerini çekmiş ve tüm gücüyle pelikan kuşunun torbasını delerek kaçmış. Pelikanın canı çok yanmış. Çığlık çığlığa başını suya dağılırmış ancak küçük karabalığın takip edecek durumda değilmiş. Küçük karabalık kaçmayı başarmış. Yeniden ırmağın sularındaymış. Az gitmiş, uz gitmiş. Yüzmüş, yüzmüş, yüzmüş. Derken bir de bakmış ki öğlen olmuş. Dağlardan, vadilerden eser kalmamış. Irmak dümdüz görünüyormuş. Sağdan ve soldan akan küçük ve büyük dereler koca ırmağın dingin suları ile buluşuyor, suları katlayarak artırıyormuş. Küçük karabalık ırmağın büyüklüğü karşısında şaşırmış. Zevkten ne yapacağını bilememiş. Derken bir anda kendine gelmiş ve suların dibinin görünmediğini fark etmiş. Sağa gitmiş, sola gitmiş ama bir yere varamamış. Çok fazla su varmış. O kadar çokmuş ki su, küçük karabalık kaybolmuş adeta. Gönlünün istediği şekilde yüzmüş ama suda herhangi bir şeyle karşılaşmamış. Suyun ne başı varmış ne de sonu. Ansızın büyük ve uzunca bir yaratığın ağzını açıp kendisine doğru hızla geldiğini görmüş. Yaratığın gagasında çift taraflı bir testere varmış. Küçük karabalık, işte şimdi bu testereyle beni doğrayacak diye düşünmüş kendi kendine. Bir ok gibi bulunduğu yerden fırlamış ve suyun yüzeyine çıkmış. Bir süre sonra tekrar suya dalmış. Suyun dibini merak ediyormuş. Aşağı doğru yüzerken bir balık sürüsüyle karşılaşmış. Binlerce balığı bir arada görünce şaşkınlığını gizleyememiş. İçlerinden birini durdurup sormuş. Kardeş, ben buraların yabancısı sayılırım. Çok uzaklardan geliyorum. Burası neresi söyler misin? Balık arkadaşlarına seslenmiş. Koşun koşun, bakın yine birisi daha geldi demiş. Ardından küçük karabalığa dönmüş. Buraya deniz derler kardeş. Denize hoş geldin demiş. Bir başkası söze karışmış. Tüm sular, dereler, ırmaklar, çaylar hepsi buraya akar. İçlerinden sadece bazıları bataklıklara dökülür. Ne zaman istersen aramıza katılabilirsin demiş. Denize kavuştuğu için mutluluktan içi içine sığmayan küçük karabalık cevap vermiş onun bu teklifine. Önce şöyle bir denizi tanımak istiyorum. Sonra gelir size katılırım. Bu arada siz balıkçının ağını kaçırırken yanınızda olmak istiyorum demiş. İçlerinden birisi yanıtlamış onu. En kısa zamanda bu dileğine kavuşacağından kuşkum yok. Şimdi istersen biraz gez, dolaş. Ha bu arada bir hatırlatma. Suyun üzerine çıkacak olursan balıkçıldan koru kendini. Son zamanlarda iyice azdı. Kimseden çekinmiyor. Günde 4-5 balık avlamadan bırakmıyor bizi. Küçük karabalık balık sürüsünden ayrılarak tek başına yüzmeye başlamış. Bir müddet yüzdükten sonra suyun üzerine çıkmaya karar vermiş. Güneş alabildiğine sıcakmış. Güneşin kavurucu sıcaklığını pullarında hissetmek ona tarif imkansız bir mutluluk veriyormuş.
Üzerinde sakin ve ağır ağır yüzüyor, kendi kendine şöyle düşünüyormuş. Ölüm artık kolaylıkla ve her an bulabilir beni ama ben yaşayabildiğim kadar yaşamalıyım. Ölümü solungaçlarımı açıp beklememeliyim. Günün birinde ölümle karşılaşacağımı bilsem bile ki bir gün mutlaka karşılaşacağım, önemi yok. Önemli olan benim ölümümün veya yaşamımın başkalarının hayatını nasıl etkilediğidir. O bu düşünceler içerisindeyken aniden gelen balıkçıl onu kaptığı gibi havalamış. Balık, balıkçılın uzun gagası arasında solungaçlarını çırpıp duruyor ama bir türlü kendini kurtaramıyormuş. Balıkçıl öylesine sıkı sıkıya kavramış ki onu, gagasından kurtulmanın imkanı yokmuş. Küçük bir balık suyun dışında ne kadar yaşayabilir ki? Bu yüzden bir an önce balıkçılın kendisini yutmamasını arzu etmiş. Belki onun gırtlağındaki ve midesindeki sular az da olsa onu hayatta tutabilir, ölümünü geciktirebilirmiş. Olarak balıkçıla seslenmiş. Neden beni canlı canlı yutmuyorsun? Ben öldükten sonra cesedi zehre dönüşen balıklardanım, demiş. Balıkçıl cevap vermemiş. Seni hilebaz seni. Aklınca beni konuşturup kurtulmak istiyorsun değil mi? Diye geçirmiş içinden. Kara parçası uzaktan görünmüş. Gittikçe yaklaşıyorlarmış ona. Küçük kara balık, eğer karaya varırsak sonun geldi demektir diye düşündüğünden olsa gerek tekrar konuşmaya başlamış. Beni yavrularına götürüyorsun, biliyorum. Ama oraya varana kadar ben ölmüş olurum ve ölü bedenim ölümcül bir zehre dönüşür. Bana acımıyorsan hiç olmazsa çocuklarına acı. Balıkçıl, tedbirli olmakta yarar var. Olmadı seni ben yerim, çocuklarıma da başka bir balık götürürüm. Ama ya yalan söylüyorsan? Hayır hayır, hiçbir şey yapamazsın diye kendi kendine söylenmiş. O böyle söylenirken küçük kara balığın çırpınışları birden kesilmiş. Öldü mü acaba diye düşünmüş balıkçıl. Artık ben de yiyemem onu. Tüh, yazık oldu. Böylesine taze, kemiksiz bir balığı kaçırdım. Küçük kara balığa seslenmiş. Hey ufaklık, nefes alıyor musun? Yiyebilir miyim seni? Diye sormuş. Daha lafını bitirememiş ki küçük kara balık balıkçılın açılan gagasından aşağıya düşüvermiş. Kandırıldığını anlayan balıkçıl ardından aşağı doğru süzülmüş. Balık aşağıya doğru balıklama hızla düşüyormuş. Tekrar suya kavuşum umuduyla kendinden geçmiş. Kupkuru kesilmiş ağzını denizin serin sularıyla buluşturmuş. Suya yeniden kavuşup tam şöyle derin bir nefes alacakmış ki balıkçıl hızla yanına varmış ve vardığı gibi de hemencecik yutmuş onu. Öylesine hızla davranmış ki küçük kara balık ne olduğunu anlayamamış. Tek fark edebildiği karanlık ve nemli bir yerde olduğuymuş. Kaçacak hiçbir yeri yokmuş ve tek duyabildiği bir ağlama sesiymiş. Gözleri karanlığa alışınca bir köşeye sinmiş, minik minik bir balık görmüş. Ağlıyor, annesini istiyormuş. Küçük kara balık yaklaşmış ona. Bana bak ufaklık, şimdi anne anne diye sızlamanın vakti değil. Kalk hemen buradan, çıkmanın bir yolunu bulalım. Burada öylece solungaçları bağlı oturamayız, demiş.
Minik balık ağlayarak cevap vermiş. Sen de kimsin? Görmüyor musun burada böylece boğulup gidiyorum. Anneciğim, anne, artık seninle birlikte balıkçı ağlarına asılmayacak, onları denizin derinlerine çekemeyeceğim, anne. Yeter artık, kes şu mızmızlanmayı. Biz balıkçıları rezil rüsva ediyorsun böyle yaparak, demiş küçük kara balık. Minik balık ağlamayı kestikten sonra da sözlere devam etmiş. Bana bak, ben bu balıkçılığı öldürüp tüm balıkları onun belasından kurtarmak istiyorum, tamam mı? Ama önce seni buradan kurtarıp gönderelim ki biz balıkları daha fazla rezil etmeyesin. Hadi oradan sen de, demiş ona minik balık. Sen kendin ölüyorsun, bir de kalkmış balıkçılığı öldürmekten söz ediyorsun. Nasıl öldüreceksin ki onu? Küçük kara balık minik balığa hançerini göstermiş. İşte bununla, demiş. Bununla midesini yaracağım. Şimdi kulaklarını aç ve beni iyi dinle. Ben burada kendimi sağa sola vuracak, çırpınmaya başlayacağım. Bu balıkçılığı huylandıracaktır. Gıdıklanacak ve istemeyerek de olsa gülmeye başlayacak. Gülmek için ağzını açar açmaz sen dışarı at kendini, tamam mı? Peki ya sen? Sen ne yapacaksın? Diye sormuş minik balık. Sen beni düşünme. Ben bu caniyi öldürmeden buradan dışarı adımımı atmayacağım. Bunları dedikten sonra küçük kara balık başlamış kendini sağa sola vurarak çırpınmaya. Minik balık ise balıkçının midesinin ağzına kadar gelmiş, kuyruğunun üzerinde hazır bekliyormuş. Dayanamayıp gülmek için ağzını açar açmaz bizim minik balık olduğu yerden zıplayarak dışarı atıvermiş kendini ve bir süre sonra da suya düşmüş. Ancak suyun içindeyken her ne kadar küçük kara balığı beklediyse de o gelmemiş. Derken balıkçının havada çırpındığını görmüş. Kıvrım kıvrım kıvranıyor, bir yandan da çığlıklar atıyormuş. Havada debelenerek hızla aşağı doğru düşmeye başlamış. Baş aşağı suya düşüp bir sürede suda kanat çırpmış. Kara balık hala görünürlerde yokmuş. O günden sonra bir daha da ondan haber alan olmamış. Yaşlı balık burada masalını bitirdi. Kendisini can kulağıyla dinleyen 12.000 çocuk ve torununa seslendi. Hadi çocuklar, artık uyuma vakti. Şimdi doğru yuvalarınıza bakayım. Yaşlı balığın yavruları ve torunları hep birazdan sordular. Büyük anne, peki küçük kara balığa ne oldu? Söylemedin onu. Büyük anne torunlarına cevap verdi. Onu da yarın geceye bırakalım. Şimdi uyku vakti. Hadi hepinize iyi uykular. 11.990 küçük balık büyük annelerine iyi geceler dileyerek uyumaya gitti. Büyük anne de uyudu. İçlerinden küçük kırmızı balık ise her ne kadar çabaladıysa da uyuyamadı. Gün ağarıncaya kadar denizi düşünüp durdu.